En haşin ve gaddar girişim yaptığıma göre artık yavaştan kutu açılışını yapalım ki ben de gideyim cihazı deneyeyim, bakayım kamerası falan nasılmış. Işık kısmında hala bazı sorunlarımız var. Evet, farkındayım. Bunu Godox ile çözdüğümüzü düşünüyorum. Birkaç tane ürünü satın aldım. Gelsinler zaten hep birlikte inceleyeceğiz efendim. Şimdi şunu şöyle bir alalım. Hatta belki de bir sonraki sahnede ışıklar düzgün görebilirsiniz. Çünkü hafta içi kargo gelse gayet güzel olur diye düşünüyorum. Şu an çok heyecanlıyım. Çünkü hayatımda ilk defa bir Honor telefonum oldu. Enteresan. Evet, şuradan şöyle abimizi açalım. Cihazı açtığımızda hemen şöyle kapağını kaldırıyoruz. beş G modelli versiyonu. Takdir edersiniz ki beş G ülkemizin her yerinde çatır çatır çekiyor. Şekil olsun, şöyle koyalım. Evet. Cihaz bizi karşılar durumda. Bunu buraya bir alalım yavaştan. Burada bir pin kodu bizi bekliyor. Pin kodu değil, ne, neydi bunun adı? Pin. Herkesin her zaman biliyorsunuz ki okuduğu, okumaktan büyük bir zevk aldığı kağıt kürek burada bizi karşılıyor. Bunu da buraya alalım. Bir adet adaptör bizi karşılıyor ki bu pek çok markanın artık temin etmediği bir ürün. Direkt bunu almanız gerekiyor. Normal U S B giriş, yani tip A'dan bir de burada tip C'ye doğru ilerleyen güzel bir kablo bizi karşılar durumda. Bunun da ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum. Zaten evde zibilyonla var bunlardan. Kendine koyalım. Akabinde bunu buraya koyalım. Cihazımızı çıkarıp poşetini şuraya alalım ve kurtulalım. Şimdi yavaştan tasarımdan başlayalım. Efendim kendisi altı nokta yedi inçlik bir ekrana sahip ve sonsuz O kamera tasarımı bizi karşılar durumda. Hemen üst tarafına baktığımızda bir infrared alıcı ve bir de mikrofon. Sağ tarafında ses tuşu, güç tuşu, alt tarafında hoparlör, Type-C giriş, mikrofon ve Çift sim kart yuvası bizi karşılarken sol tarafında herhangi bir nane bulunmamakta. Arkaya baktığımızda yeşil renk direkt bizi karşılar durumda. Işık biraz parladığı için, çünkü biz burada fazla parlak ışık kullanmak zorunda kalıyoruz. Dolayısıyla burada daha parlak görünüyor ama gidip mağazaya bakmanız daha mantıklı olabilir. Yeşil kasanın arkasında bizi Matrix tasarımlı kamera lensleri karşılar durumda. Farklı bir dizilim, farklı bir tasarım. Güzel ama biraz farklı. Ben beğendim. Sonuçta monotonluktan çıkılmış, farklı bir şey denenmiş. Olur, olur var. Evet, kasayı bitirdiğimize göre şimdi bu cihazı buraya koyalım ve gereksiz teknik, sıkıcı detayları şuraya şöyle parşömen parşömen uzun uzun gitsin şuradan şöyle. Yeni Honor X dokuz A altı nokta altmış yedi inçlik O L E D ekran, Snapdragon altı yüz doksan beş işlemci, Adreno altı yüz on dokuz G P U, sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt dahil hafıza desteği, altmış dört megapiksel ana kamera, on altı megapiksel selfie kamerası ve tabii ki kırk watt destekli beş bin yüz miliamper batarya. Aga böyle çok sıkıcı ya. Ya bu sayıları gerçekten her seferinde konuşmamız gerekiyor mu ya? Çok sıkıcı. Şimdi kasadır, teknik detaylardır falan konuştuğumuza göre yavaştan performansa doğru ilerleyebiliriz. Performans kısmında bu sefer işte Geekbench gibi, benchmark gibi testler yapmayacağım. Çünkü daha önce yaptığım testlerde bunun nasıl bir saçmalık olduğunu gördük. Şimdi pek çok kullanıcı bana kızacak. Abi onlar en iyi sonucu veriyor ıvır zıvır diye, ama ben bizzat şunu gözümle görme şansım oldu. Kuruyorum, siliyorum, kuruyorum, siliyorum ve her seferinde başka başka sonuçlar elde ediyorum. Dedim ki abicim bu iş böyle olmaz. En iyisini sahada görürsün dedim ve Genshin Impact isimli oyunu bu cihaza da kurdum. Bu oyun bir telefona, bir tablete yapabileceğiniz en büyük zulüm arkadaşlar. Bu oyunu oynadığınızda batarya, işlemci, RAM diyor ki abi beni bir sal, bir gözünü seveyim, beni bir bırak ya diyor. Çünkü gerçekten oyun çok köklü, çok fazla grafik var, çok hızlı, açık dünya oyunu ve çok fazla yapmanız gereken iş var. Dolayısıyla bunların hepsini aynı anda yapmaya çalıştığınızda gerçekten sistem bir süre sonra gidebiliyor. Ve gördüğüm kadarıyla Snapdragon altı yüz doksan beş işlemci ile bu alet son derece başarılı işlem çıkartıyor. Bir ekran kaydı açalım hemen sol üstte. Aynen böyle. Ve size yavaştan ayarlarını göstermekle başlayalım. Öncelikle ayarlar bölümüne girelim. Ayarlarda grafikler kısmında şu an gördüğünüz gibi kişisel durumda ve altmış F P S açık. Anti-aliasing açık. Her şey ortada ve bir kısım, hadi efekt kalitesini de orta yapalım. Bakalım cihaz ne kadar zorlanacak. Kapatalım. Geri gelelim. Ve grafiğin bol olduğu Cecilia bahçesine doğru emin adımlarla ilerleyelim.
Zaten şu andaki amacım size oyunu parlatmak değil. Sadece grafikte ne oluyor? Bu sistem nerede tıkanıyor? Bir onu göstermek istiyorum. Bir önceki testimizde hatırlarsanız eğer Honor Pad sekiz denemiştik ve aynı grafik ayarlarında kendisi bayağı bir zorlanmıştı. Snapdragon altı yüz seksen işlemci olmasına rağmen zorlanmıştı. Ama burada altı yüz doksan beş sekiz gigabayt RAM ile birleşince güzel işler piyasaya çıkmış. Bilerek bu ablayla oynuyorum. Bu oyunu bilmeyenler için söyleyeyim. Bayağı böyle grafikli, bayağı atarlı giderli bir abladır kendisi. Gördüğünüz gibi. Ani değişkenler var. altmış F P S neredeyse hiç kapamadan verebiliyor alet. Son derece başarılı. Abi ben oyun oynayacağım. Özellikle bu tür oyunlar oynamak istiyorum. Ve ekran kaydı alıp bir süre sonra YouTube'a koyacağım diyorsanız o zaman bu cihaz işinizi fazlasıyla görecektir.
Try not to enjoy this too much.
Gel. Gel güzelim gel. Gerçi gerek kalmadı ama olsun. Dediğim gibi amacımız burada oyun oynamak değil, size oyunu göstermek. Ama tabii şimdi kardeşlerimizin pek çoğu diyor ki ay da abi biz bunu oynamıyoruz ki, sen niye P U B G oynamıyorsun ki? Size mi karışacağım, hadi oynayayım. Bu oyun özelinde benim bu telefona puanım tam. Oynatır ve ısınmıyor. Enteresan. Isı ölçerim bozuldu. O yüzden size gösteremiyorum ama el rahatsız etmiyor. Hatta hiç rahatsız etmiyor. Yok denecek kadar az bir ısısı var. O zaman bu abi kapatıyoruz. Ve P U B G'ye doğru ilerliyoruz. İşler P U B G'ye geldiğinde ayarlara bir girelim. Ayarlardan grafik ve ses diyelim. Burada akıcı, aşırı yüksek, dengeli, aşırı yüksek seçeneklerim var. Akıcıyı alıyorum. Tamam diyorum. H D'de çünkü bu yok. H D R zaten yok. Tamam diyorum. Kapatıyorum. Ve Livik'te başla diyorum. Ben az önce size kasada anlatmayı unuttum. Bunun üzerinde ekran koruyucu hala hazırda kurulu olarak geliyor. Bu ekran jelatini var ya. O yüzden ekstra almanıza gerek yok. Sadece buna kılıf alınır. Kılıf şart gibi duruyor çünkü çok parlak ve parmak izi tutan bir yapısı var. O yüzden kılıf buna şart ama ekran jelatini almanıza gerek yok. Elimizde bilgi olması için söylüyorum. Şu an şarjımız yüzde doksan iki. Bir on dakikalık oyun oynayalım. Bakalım durum ne olacak. Kardeş ben kimseyi takip etmem, tamam ben nevi şahsına bir münhasır bir insanım. Hele helle'ye gidelim. Hele hele. Acaba burası Erzurum mu ya? Hele hele. Aha, aha. Bak gördün. Al. Düş hadi. Hadi bakalım.
Başlıyoruz. Bu arada silahları biliyormuşum gibi alıyorum bırakıyorum ya, o da enteresan ha. <laughs> Aa, Levye, Half-Life. Öngörülemeyen sonuçlar. Nerede eski Counter'lar, bir altılar falan ya. Half-Life, Half-Life gözün seveyim bunlar nedir ya? Ekran büyüklüğü, akıcılığı, dokunmatik hassasiyeti son derece başarılı. Cihazın on bin beş yüz lira olduğunu düşünürsek Nisan iki bin yirmi üç fiyatlarında ben fiyat performans ürünü olarak tercih edilebilir olarak cihazı görüyorum bu arada. Mantıklı. Birazdan bir film testi yapacağım. Bir saat boyunca YouTube'dan dört K bir veri almaya çalışacağız. En yüksek ışık, en yüksek ses oranında bakalım ne elde edeceğiz. Benim gibi böyle toparlak eller için, benim ellerim biraz artık eskisi gibi değil, bayağı bir tombikleşti. Şuradaki ses çıkışları biraz kalp kırabiliyor. Mikrofon da burada ya, böyle bir elle konuşurken falan oyun oynarken sıkıntı olabilir. O yüzden Bluetooth kulaklık bence en mantıklı çözüm olacaktır. Bakayım orada bir muhabbet de var. Bir şeyler oluyor orada. Nerede bu kart, ben oradayım. Adamı da bir görsem var ya. Muhtemelen şu an beni görüyor. Ne yapıyorsun lan burada? Neyse. Evet.
Don't give up.
Tahammül edemediğim bu oyuna aşağı yukarı bir beş dakikadır oynuyoruz.
Your teammates can still I'm recalling a teammate.
yüzde bir gitti. Bilginiz olsun. Ben daha fazla bu oyuna tahammül edemiyor ve çıkıyorum.
Thanks.
Eğer denemek isterseniz işte alacağınız performans bu. Size bol şans. Şimdi ne kaldı geriye? Tabii ki bir sürü boş hatıra diye iğrenç bir espri yaparak devam etmek istiyorum. Çok kötüydü. Kasaya baktık. Performansa baktık. Kamerayla direkt devam edelim. Tasarım zaten her zaman söylüyoruz. Matrix tasarım var cihazda. Farklı bir şey olmuş. Farklılıkları severiz. Burada beş megapiksellik geniş açı kamerası, iki megapiksellik makro kamera, altmış dört megapiksellikte ana kamera bizi karşılarken hemen altta da flash bizi karşılıyor. Önde de tabii ki yine sonsuz o tasarımlı olan bu cincik gibi alet bizi karşılıyor. on altı megapiksel olarak gelmekte. Ama bunlar biliyorsunuz ki gereksiz teknik detaylar. Hadi gelin bir de sağda ne oluyor bir bakalım.
Şu andan sonra sadece telefonun kendi mikrofonu kullanmakta, herhangi bir harici mikrofon kullanımı yok. Önce gelin kamera bize neler sunuyor bir ona bakalım. Gece modu sunuyor bize. Portre sunuyor, fotoğraf, video ve çoklu video seçenekleri imkan sunuyor. Zaten bunu birazdan anlatacağım ne olduğunu. Diğere geldiğimizde de H D R, süper makro, panorama, çıkartmalar, hikaye, pro, hızlandırılmış çekim ve yüksek çözünürlükte sunuyor. Burada Pro moda baktığımız zaman bizi karşımıza birkaç tane seçenek çıkıyor. Odaklama, I S O, shutter speed, fokus ve beyaz dengesi gibi pek çok seçeneği bize Pro modda sunar durumda sistem. E bu kadar bilgiye baktığımıza göre artık cihaz neler yapabiliyor bir ona bakalım.
Ön kameradayız. bin seksen p otuz F P S kayıt yapıyoruz. Ön kamerada kayıt yaparken sabit durmanız bence önemli. Çünkü cihazın üzerinde bir O I S desteği bulunmamakta veya video dijital imaj sabitleme gibi bir durum yok. Dolayısıyla hareket halindeyken videonuz böyle hafiften sallanabilir. Çok mu sinir bozucu değil ama eğer benim gibi takıntılıysanız, her şeyin böyle sabit duracak, çok iyi duracak tarzı bir şey kafanıza takılıyorsa eğer düşünülebilir. Ama onun haricinde sabah ışığında, ki arkası şu an bayağı bulutlu, bayağı bir şu an difüz etkisi var yukarıda. Çünkü güneş çıkmadı piyasaya adam gibi. Ama alacağımız tepkiler bunlar. Biraz şöyle ışık kaynağına doğru dönelim bakalım. Yeşiller düzgün, maviler düzgün. O zaman ön kamera testini bitirdiğimize göre arkaya doğru geçebiliriz.
Arka kameradayız. bin seksen p otuz F P S kayıt yapıyoruz. Ve göreceğimiz tepkileri de size böylece göstermek istedim. Işığa karşı döndüğümüzde bakalım. Merhaba Güneş abi. Burada da bir O I S desteği bulunmamasından kaynaklı videonuzu kaydederken sabit durmanızı tavsiye ederim. Hareketli ortamlarda video kaydı çok düzgün çıkmıyor ama durduğumuzda elini titriyor ama yapacak bir şey yok. Kendi klasmanına göre fena değil. Yani sonuçta cihazdan bir üst segment ürün performansı beklememekte fayda var. Giriş seviyesi bir ürün. Şu an böyle gördüğünüz gibi inanılmaz bir sallantı var. Ancak videoyu çektikten sonra yapay zeka sizi direkt ters köşeye alıyor. Çünkü aradaki fark inanılmaz gerçekten. Bu video kaydını görünce ya dedim ki bu kadar sallanıyor olamaz. Bu herhalde otuz üç on değildir diye düşündüm. Nitekim de yapay zeka beni bir kez daha şaşırttı. İnanılmaz teknoloji değil mi ya? İkili kaydı daha öncesinde başka bir markada göstermiştim. Hemen sol tarafta gördüğünüz gibi çeşitler var. Buna bastığımda şu an ekranı ikiye bölsün modunda. Ya da arka kamerada hem iki x hem de ana kamerada kullanabiliyoruz. Ya da tekrar basalım. Görüntü içine görüntü şeklinde beni sol tarafa alta bir yere alıyor. Ana kamera direkt kullanabiliyor.
Ya da direkt arkayı sadece çekiyorsunuz. Ya da sadece önden kayıt yapabiliyorsunuz. Bu önemli bir özellik. Özellikle sosyal medya içerik üreticiler için hem bu lokasyon gezerken, bir yerler gezerken hemen alacak abi soldan. Buradan ekran için ekran kısmını alacak. Kendisini sol alt tarafa veya istediği gibi herhangi bir lokasyona burada taşıyacak. Ve diyecek ki arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Antalya sahiline geldik. Kış olimpiyatlarını burada izlemek istiyoruz gibi bir giriş yapacak. Akabinde videosunu başlatacak. Adam kendi ülkesini korumaktan aciz, kaçmış gelmiş burada yaşıyor. Yolda geçen yaya laf ediyor ya. Enteresan. Neyse. Şimdi üstüne bir de burada sağ üst tarafta hikaye bölümünü göreceksiniz. Hikaye bastığımız zaman bu çoklu video ile elde ettiğimiz videoları birer kare haline, birer böyle video haline, Instagram'da paylaşmalık hikaye haline getirebiliyor. Altta müzik de var da teliften patlamıyorum diye ben şu an size o şey gösteremiyorum direkt. Ama güzel işler çıkabiliyor. Denemenize fayda var. Ben buna bir kayıt yapayım ya. Çok merak ettim. Az önce gösterdiğim seçenekleri çoklu modu kullanırken de direkt değiştirebiliyorsunuz. Yani ben hemen değiştireyim. Örneğin hop ikiye böldük. Ya da tekrar bakıyoruz. Buradan hop sağ tarafta ana kamera, sol tarafta iki x olacak şekilde. Tabi bunu direkt ayarlayabiliyorum bu arada. Yani istediğim gibi ayarlayabiliyorum. İstersem X de oluyor veya kapatabiliyorum. Ya da buradan tekrar aldım. Hop eski haline. Güzel iş. Özellikle vloggerlar için, özellikle çok gezginler için kullanabilecek bir yöntem. Ben beğendim. O zaman başka bir sunuma doğru emin adımlarla ilerleyelim. Bir de fotoğraf çekerken bakın sol tarafta A I kısmı var. A I'ye bastığınızda ortamı algılayıp yeşillik alan diye seçebiliyor. Denizse deniz diyor, yeşilse yeşil diyor. İşte ona göre sistem neyse alıp size çektiğiniz fotoğrafta ortamı biraz daha güzelleştirebiliyor. Şimdi cihazı kurcalarken bir şey dikkatimi çekti. Fotoğraf çektiğinizde aslına bakarsanız çekerken çok bir şey vaat etmiyor. Ama çektikten sonra yapay zeka bayağı bir top fotoğraf toparlıyor gördüğünüz gibi. O yüzden çektiğinizde ya bu neymiş abicim dedirtir ilk başta. Çektikten sonra, ki şu an yapay zeka desteği kapalı bu arada. Açayım bir de bunun üstüne. Çektikten sonra bakınız mavi gökyüzü diye verdi bu sefer. Veriyoruz coşkuyu. Hoppa! Güzel toparlıyor he. Şekil.
Şimdi bu cihazda fotoğraf çekerken şunu fark ettim. Ara bir video kaydı sokmak istedim bilerek. Gece fotoğraf çekerken mutlaka gece modunu kullanın. Normal fotoğraf modunda ışığı kısa çekseniz bile yapay zekanın tam olarak devreye girdiğini görmüyorsunuz. Ama gece modu çekerseniz cıncık gibi fotoğraf çıkartıyor. Bu da bilgi olarak bulunsun.
Şimdi gelelim bir saatlik YouTube testine. Abi bu cihazlarla film izlemek nasıl olabiliyor? Güzel mi? yüz yirmi hertz ekran O L E D olduğu için bence gayet başarılı bir film izleme performansı sunar durumda. Ben renklerini ve izleme kalitesini beğendim. Ses kalitesini de birazdan zaten desibel olarak göstereceğim. Ancak benim şu anki derdim bir saat boyunca izlersek ne oluyor sorusunun cevabını arayacağız. Şarjımız yüzde doksan bir ve buraya koyalım. Akabinde bir saat sonra görüşürüz. Sesini kısıyorum ki teliften patlamayalım. Bir saatlik YouTube testimizi yaptık. Ortalama aldığımız rakam yüzde seksen beş. Bir saat boyunca son parlaklıkta ve son seste film izlerseniz alacağımız performans bu olacak. Ama tabii ki burada bazı değişiklikler olacaktır. İçerisinde WhatsApp kurulu olabilir, Instagram olabilir, TikTok olabilir, sim kart takılı olabilir. Bu artı iki, eksi iki, artı beş, eksi beş biraz değişebilir. Hatta kısayım. Bakın şu anda konum açık ve Honor Share açık. Dolayısıyla bu açıdan düşünmek gerekiyor. Bir de desibel testi yapalım mı? Hazır böyle ses mes demişken. Desibel testi yapacağız ama öncelikle şunu söylememde fayda var. Normalde desibel testleri bu şekilde olmaz. Çok daha profesyonel yapmak gerekir. Yani bu cihazın çok daha bin dolarlık üstleri var. Onları almanız lazım ama son kullanıcı da standart amatör bir kullanıcı neyle karşılaşacak? Bunu göstermek için yapılır. Hadi başlayalım. Hoparlörün sağda olmasından mütevellit sağ tarafta daha çok ses alırken sol tarafta biraz daha az desibele sahip olduk. Eh artık yavaştan kapanışa doğru ilerlemeyelim mi? Gitmeyelim artık, yeter daha. Eğer sevgili kameram bir kez daha kendini kapatmazsa durduk yere kaydı bitireceğiz. Şimdi gelelim şahsi fikirler bölümüne. Bu kısımda normalde ben bir cevap vermiyordum. Abi öğrenciyim, şunu mu alayım? Abi işte öğretmenim, bunu mu alayım? Falan falan falan. Normalde çünkü benim kazandığım para değil, para sizin paranız. Dolayısıyla bunun harcama kısmında benim bir fikrimin olmasını istemiyordum. Fakat şunu fark ettim. Bir yol gösterme için şahsi fikirlerimden bahsedebilirim. Oradan artık siz de kendinize çıkarmanız gereken kısmını çıkarır. Dersiniz ki ya muhtar bunu dediğine göre e bana da bu lazımdı. E o zaman bunu yapabiliriz. Mesela oradan yürüyebiliriz. Dolayısıyla başladım. Tasarım. Cincik. Neden? Çünkü elde rahat tutuluyor. İnce bir tasarım var cihazın. Standart o büyük kalın kasalar gibi değil.
Edge olmasından kaynaklı parmakların şu boğum kısımlarına cuk oturuyor. Dolayısıyla ben tek parmak mesaj yazabiliyorum. Benim için önemli bir ayrıntı. Artı tasarım biraz farklı. Bizim gibi öyle her şeyi birebir aynısı gibi yapmamışlar. Burada kamera tasarımını beğendim. Cihaz O L E D ekranına geliyor ve yüz yirmi hertz. altı nokta yedi inç. Bir şey izlerken son derece güzel bir performans bize bırakıyor. Bunları söylüyorum. Cihazın on bin beş yüz T L olduğunu unutmayın. Nisan iki bin yirmi üçteyiz ve cihazın fiyatı on bin beş yüz lira. O yüzden bunları bastıra bastıra söylüyorum. sekiz gigabayt RAM ile birlikte gelen Snapdragon altı yüz doksan beş işlemci beni gerçekten şaşırttı. Neden? Çünkü ben Genshin Impact'te dayı beni bir sal gözünü seveyim Allah seni kahretsin bir beni bırak ya demesini beklerken gayet iyi performans verdi. altmış F P S'te çatır çatır çalıştı alet. Şaşırtıcı. E, kamera zaten gösterdiğim gibi ön izlemede evet insanı yanıltıyor. Özellikle hem video sabitleme hem de resim çekerken lan bundan bir cacık çıkmayacak ama hadi bakalım biz gene çekiyoruz da kısmet deyip çekiyorsunuz ama sonrasında yapay zeka çat devreye giriveriyor. Güzel özellik. Bunu da beğendik. Ne kaldı geriye? Batarya. E, kırk watt şarj desteği var. beş bin yüz miliamper batarya var. Şarjım bitti. Tak kırk wattı zaten çat diye cihaz şarj oluyor. Dolayısıyla orta segmentte on bin beş yüz T L bandında tercih edilebilir bence. Yani tabii siz kendiniz bilirsiniz. Ben sonuçta cihazın son kullanıcıya dair olan bütün özelliklerini size gösterdim. Eh, o zaman başka bir eğitimde, başka bir sunumda görüşmek ümidiyle şen ve esen kalın. Vallahi kapamadı. Helal lan sana. Bak bir saattir konuşuyorum kapamadı. Tebrik ederim. Ben buna bir şey kurayım ya. Ben buna bir asfalt kurayım. Tamam mı? Asfalt çünkü denemedik. Onda Android'a koyarız. Sonra Instagram kurayım. Daha onları kurmadık çünkü. Hatta Instagram için Tester Muhtar diye bir şey açayım. Tamam mı? Onu da oraya aktarayım. Güzel fikir. Ben bunu yap-, yapmaya başlamıştım.